Ufuk diyorsun ki benim beynimdeki ağlama çipi yanmış veya zarar görmüş. Rahatça gözyaşı dökebildiğim tek yer kamera önü. Çünkü orada ağlayan ben değilim. Canlandırdığım karakter. Aslında işin özü başkasının üzüntüsüne onun adına üzülebiliyorum. Bu çok acayip bir açıklama bir oyuncu açısından.
Teşekkür ederim abi.
Evet, ilginç bir şey.
Şöyle
Ha.
biraz ben de çok geç fark ettim. Böyle duygularımı çok yoğun yaşayan bir insanım. Çocukluğumdan beri her ortamda hep böyle önce girişken konuşurdum ki hani millet ben önce onlardan önce söyleyeyim diye ama hep aynı şeyi düşündüğümü zannederdim.
Hı. Hı.
Hiçbir zaman da öyle olmamış halbuki.
Hı.
Duygularını yoğun yaşayan bir insandım ama çocukluğumda bunu 40 yaşına geldiğimde abi fark ettim ki ben aslında arkadaşlarımla iyilik yaptığım zaman da aslında ben değil arkadaşımın yaptığı iyiliğe ortak olmuşum. Kötülüğe karıştığım zaman da onun yaptığı şeye karışmışım. Hep şey diyorum yani baktığımda sen olmuşum, ona baktığımda olmuşum. Gerçekten kendi benliğimi belki de okul ve işte lise bitti, askere gittim yani. Biraz böyle geç <laughs> algılayan mı diyeyim artık çocukluk döneminde birisiydim. Bu bana bir nasip oldu da bu oyunculuk. İşte burada şey fırsatı buldum. O biraz önceki takdir etmen de o yüzden hoşuma gitti abi. Okuduğum rollerde artık bir benlik oluşturabilme fırsatı bulmuş gibi buldum kendimi herhalde. O yüzden de çok derinlemesine onu şey diyorum mesela abi. Düşündüğüm şeyler artık o kadar yoğun düşünüyorum ki herhalde hayatta karşıma çıkmaya başladılar filmlerde. <laughs> Şey yaptığım. Ondan kaynaklı herhalde abiciğim. Böyle açıklayabildim bilmiyorum.
Peki. Şimdi biraz daha Aslan'dan konuşalım. Şimdi 2000 doğumlusun.
Evet.
Fena halde Z kuşağısın. Güzel.
<laughs>
Yani şimdi de 23 yaşındasın zaten. Pera Güzel Sanatlar Lisesi tiyatro bölümü mezunusun.
Mezunuyum.
Peki ama çok küçük yaşta, 11 yaşından itibaren böyle işlerde rol alıyorsun, değil mi?
Aslında babam 2 yaşındayken, çok küçükken beni ajansa yazdırıyor.
2 yaşındayken.
Evet.
O zaman paraya mı ihtiyaç var?
<laughs> Yok, bir ajans sahibiyle babam arkadaşmış.
He? Şaka diye söylüyorum. Ha, arkadaşlar zaten ama aslında çok güzel bir şey erken yaşta başlatmak. Şimdi bugün bütün değil mi Hollywood'a falan baktığımız zaman böyle bugünkü yıldızların hep çocuk yıldızlar olduğunu falan görüyoruz.
Evet.
Evet, evet.
O yüzden benim için de çok keyifli.
Peki orada Küçük Melek, Karışık Kaset, Yeter, Ufak Tefek Cinayetler, Aşk Ağlatır, Filme Gel, Paramparça, Not Defteri, 700, Kuzey Yıldızı, Nasipse Adayız, Limit, Barış Akarsu Merhaba, Hayatımın Şansı gibi birçok film ve dizi var geçmişte.
Evet.
Bunların hepsi çocukken değil tabii, daha büyüyünce de var.
Ya çocukken hatırlamadığımız işler var. Ne yaptığımızı bilmiyoruz. Ben sonradan karşıma çıkıyor. Zaten genelde reklam çekiyormuşuz. Son dönemde bayağı iş yapıyoruz. 1,5 yıldır çok sıkı çalışıyoruz. 4 tane film yaptık. 2 tanesi sinemaya. Bir tanesi TV filmi, bir tanesi kısa film. Bir tane dizimiz var. Yayınlanmasını beklediğimiz bir dijital projemiz var.
Şu an öyle güzel gidiyor.
Peki biraz filmin hikayesinden söz edelim. Film oğlu Can'la kendi dünyalarında yaşayan Altan'ın oğlunun ciddi bir hastalıkla boğuşmasıyla birlikte Can'ı mutlu etmenin yolunu çizgi romanlarda bulmasını konu ediniyor. Altan eşi öldükten sonra oğlu Can'la birlikte kendilerine hayatın zorluklarına dayanabilecekleri küçük bir dünya kurmuş. Düştükleri en zor durumda bile bunu bir oyuna çevirebilen, en trajik anda dahi etrafındakileri güldürebilen bir baba. Belediyede çöpçü olarak çalışan Altan, İstanbul'un zengin semtlerine komşu bir gecekondu mahallesinde oğlu Can'la yaşamakta. Can'ınsa bütün dünyası çizgi romanlar. Günün birinde Can'a 4. evre kalp... Ay, ay. Evet, fena değil mi? Ondan sonra hastalıklar geliyor falan filan ve bir nakil yapılması gerekiyor ve baba da oğlanın moralini yüksek tutacak bir şey.
Şey girişiyor.
Vay be, bayağı hüngür şakırt bir durum var ya burada.
Evet.
Yani o
İyi oyunculuklar olunca hakikaten de deli gibi ağlanır hakikaten yani, değil mi?
yani seyirci ağlar umarım, biz duygulananlar oldu.
Evet. Ama bunu da istiyorlar değil mi? Yani kan çıkmazsa para yok gibi. Yani ağlamazsan olmaz, gülmezsen olmaz değil mi? Bütün filmlere aslında seyircinin de biraz, bizim seyircimizin de biraz aslında biraz yüzeysel bir yaklaşım var.
Evet.
Güldürüyor mu? Yani, ya da işte ağlatıyor mu falan.
Evet abi.
Ağlanıyor abi deli gibi, o zaman tamam gidelim ya da işte <laughs> deli gibi gülünüyor falan.
Biraz ona göre de hazırlanıyor zaten abi işte. Yani karşılığında pastaneyi nerede açtığımız ona göre pasta yapalım deyip.
Evet evet tabii. Tabii abi bu işte tabii. Aynen. <laughs> Aynen. Aynen. Peki.
Öyle bir film vardı değil mi? Çok eski, Tarık Akan, Halit Akçatepe.
Canım kardeşim.
O da canım kardeşim.
Canım kardeşim ama
Ay ne fena yani, o da çocuğuna son
Efsane.
Onun bir de müziği Cahit Oben orada bir girdi
anlarında
Cahit ben orada o dünya çapında bir bestedir.
mi?
Yani onu zaten hele hele o müzikle,
o hikaye.
o skorla, o müzikle, o film için yapılmış besteyle filmi de izlemişsen geçmişte onu dinlediğin zaman kafadan ağlıyorsun abi yani.
Aynen öyle.
Hiçbir şey yok yani. Benim öyle betlediğim bir durumlar, bir sürü insanın betlediği durumlar var. O bir YouTube'da filan vardır böyle altında böyle uzun uzun sayfalarca şey var, yorum var altında. Yani girip çıkamayanlar var o dünyaya mesela bir haftadır ağlıyorum filan. <laughs> Çok acayip. Yani biraz da yani depresyondaysan daha dibe gidersin. Depresif değilsen de depresyona girebilirsin yani. Çok ağır hüngür şakırt bir durumdur yani.